YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda iki bin on altı yılında vizyona girmesi dört gözle beklenen filmleri derledik. Önce kısa bir duyurumuz var. Bülent Üstün'ün efsane çizgi karakteri Kötü Kedi Şerafettin sinema filmi haline getirildi. Türk animasyon sinemasının yüz akı olan film geçtiğimiz günlerde gösterime girdi. Bu eğlenceli animasyonu sinemada seyretmeyi kaçırmayın deriz.
<laughs> Merhaba canım, ben Şerafettin.
Çok tatlısın biliyor musun?
Rüya mı lan bu?
Çok sinirlendi.
Kötü Kedi Şerafettin. beş Şubat'ta tüm sinemalarda.
Bu kısa duyurudan sonra sıra tabii ki iki bin on altının en çok beklenen filmleri listesinde. Listemizdeki ilk film bu ay gösterime giren Osman Pazarlama. Şahan Gökbakar yeni filminde Recep İvedik'ten sonra yepyeni bir karakterle sevenlerinin karşısına çıkıyor. Sıradaki film Batman Superman'e Karşı Adaletin Şafağı. Efsane süper kahramanlarımız Batman'le Superman'i karşı karşıya getiren film yirmi beş Mart'ta vizyona girecek. Mart ayında gösterime giren Kolpaçino üç de bu yılın merak edilen filmleri arasında. Serinin başrolünde oynayan Şafak Sezer bu kez filmin yönetmenliğini de kendisi üstlenmiş. Ünlü animasyon filmi Kung Fu Panda'da gelecek ay üçüncü filmiyle tekrar kendini hatırlatacak. Panda Po bu kez iki tehlikeyle baş etmeye çalışıyor. Merak edilen bir diğer film de ülkemizde Orman Çocuğu adıyla gösterilecek olan The Jungle Book. Filmde hayvanlar tarafından büyütülen bir çocuğun olağanüstü hikayesini izleyeceğiz. Gösterim tarihi on beş Nisan iki bin on altı. Sinema severlerin heyecanla beklediği Kaptan Amerika İç Savaş altı Mayıs'ta sinemalarda olacak. Serinin üçüncü filminde Kaptan Amerika ile Iron Man karşı karşıya geliyor. Heyecanla beklenen başka bir film de X-Men Kıyamet. Bu kez X-Men evreninin en önemli karakterlerinden olan Apokalips'i yakından tanıyacağız. Ama bunun için on dokuz Mayıs'ı beklememiz gerekiyor. Mayıs ayında izleyebileceğimiz bir diğer filmse The Nice Guys yahut Türkçe adıyla İyi Adamlar. Bir dedektiflik hikayesinin anlatıldığı filmin başrolünde Russell Crowe var. iki bin on altının beklenen filmlerinde sıra Ninja Kaplumbağalar'da. Haziran'da görücüye çıkan film her zaman olduğu gibi sınırsız aksiyon vaat ediyor. Listemizdeki bir diğer filmse Kayıp Balık Dory. Kayıp Balık Nemo'nun devamı olan film iki bin on altının en çok merak edilen animasyon filmlerinin başında geliyor. Pixar firmasının yeni şaheserini on yedi Haziran'da izleyebileceğiz. Sırada oyun severlerin heyecanla beklediği bir film var. Warcraft. Ünlü World of Warcraft oyununun sinema uyarlaması da Haziran'da vizyona girecek. bin dokuz yüz doksan altı yapımı Kurtuluş Günü'nün devam filmi de çok merak ediliyor. Bunun için Temmuz'u bekleyeceğiz. İlki gişe rekorları kıran filmde yine dünyayı işgal etmek isteyen uzaylılara karşı amansız bir mücadele var. Temmuz ayında gösterime girecek bir diğer film The Legend of Tarzan. Beyaz perdenin en ünlü karakterlerinden biri olan Tarzan'la henüz tanışmadıysanız bu filmi kaçırmayın deriz. Sırada iki bin on altının merak edilen bir başka filmi var. Star Trek Beyond. Serinin üçüncü filmi sekiz Temmuz'da vizyona giriyor. Yönetmen koltuğunda yine J J Abrams var. seksenlerin efsane filmi Hayalet Avcıları iki bin on altıda kadın kahramanlarla karşımızda olacak. Temmuz sonunda gösterime giren filmde muhtemelen yine birbirinden komik hayaletlerle tanışacağız. Sırada çizgi roman sevenlerin beklediği bir film var. Suicide Squad.
Bu takım D C evreninin kötü kahramanlarından oluşuyor. Başrollerinden birinde Will Smith'in olduğu film on iki Ağustos'ta gösterime girecek. iki bin on altıda görücüye çıkan bir diğer devam film de Bridget Jones. Eylül'de Bridget Jones'un Bebeği adıyla gösterime giren filmi özellikle kadınlar dört gözle bekliyor. Bir Türk korku filmiyle devam ediyoruz. Siccin üç. Alper Mesçi'nin yönettiği film yine korkulu geceler geçirmemize neden olacak. Serinin yeni filmini izlemek için Eylül ayını bekleyeceğiz. Sırada herkesin merakla beklediği bir film var. Cehennem. Dan Brown'un aynı adlı kitabından uyarlanan film iki bin on altının en önemli yapımları arasında. Bir bölümü İstanbul'da geçen film Ekim ayında sinema severlerle buluşacak. Sırada Harry Potter severlerin heyecanla beklediği bir film var. Fantastik Canavarlar Nerede Bulunur? Ekim'de gösterime girecek olan film Harry Potter'ın büyülü dünyasını özleyenlere ilaç gibi gelecek. Ekim'de vizyona girecek bir diğer önemli film de Trendeki Kız. Aynı adlı çok satan romandan uyarlanan film iki bin on altının dört gözle beklenen gerilimlerinden biri. Sırada oyun severlerin merak ettiği bir diğer film var. Assassin's Creed. Ünlü video oyununun sinema uyarlaması yirmi üç Aralık iki bin on altıda vizyona girecek. Chris Pratt ve Jennifer Lawrence'ı bir arada göreceğimiz Yolcular filmi de en çok beklenti yaratan filmler arasında. Bilim kurguyla romantizmi harmanlayan filmi Aralık'ta izleme imkanı bulacağız. Geçen yıl gösterime giren Star Wars arayı hiç soğutmadan yeni filmle karşımıza çıkıyor. Rogue One: A Star Wars Story. Serinin bu filminde Star Wars evreninden farklı karakterler olacak ve bugüne kadar anlatılanlara benzemeyen bir hikaye izleyeceğiz. Sırada video önerisi var. Bonbon T V'de erkekleri itici yapan şeyleri liste halinde derledik. Bu eğlenceli videoyu izlemek için lütfen tam şurayı tıklayın. En kısa zamanda görüşmek üzere, hoşça kalın.